Davetsiz Misafir'in bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Antalya'dayız. Sağlık köşemizde genç, başarılı bir psikoloğa konuk olduk. Sevgili Sıla Elif Sadıkoğlu. Peki bir psikolog olarak neler yapıyor? Psikologumuzu seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Bir psikolog, psikologla yol almanın avantajları ve önemi ne? Onu birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar Elif Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Güzel bir enerji, güzel bir ses. <laughs> Bize iyi geldiniz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, şimdi seni tanıyalım. Tabii seni tanırken de bir psikolog kimdir, hangi eğitimlerden geçtikten sonra e, ofis kurup e, insanlara yardımcı olabilir?
Hı hı.
O süreçten de kısaca bahsedelim.
Tabii ki. Ee, öncelikle psikoloji mezunu olmak gerekiyor. Bununla birlikte yüksek lisans yapılabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ekoller var, ekoller alınabiliyor.
Hı hı.
Farklı bilişsel davranışçı terapi, şema terapi, e, psikodinamik gibi.
Hı hı.
Burada danışanlarımıza yardımcı olabiliyoruz.
Hı hı.
Tabii her gelen danışanın, e, ihtiyacına yönelik değişebiliyor bu ekollerde.
Hı hı.
E,
Senin alanın ne daha çok?
Benim alanım bilişsel davranışçı terapi ve şema terapi uyguluyorum.
Hı hı. Hı hı.
Danışanlarımla görüşüyorum. Ee, bununla birlikte hani kaygı bozukluğu, depresyon, e, tabii özellikle gelecek kaygısı.
Günümüzün en çok karşılaştığı sorunlar depresyon, kaygısı. Hı hı.
Ee, bu arada ofisimi açmadan önce yaklaşık iki yıl K Y K yurdunda çalıştım eğitimci olarak.
Hı hı. Öğrencilerle mi çalıştınız?
Öğrencilerle çalıştım. on sekiz yirmi beş yaş arasıyla benim için muazzam bir tecrübe oldu gerçekten.
Hı hı. Bir deneyim oldu.
Çünkü hepimiz o süreçlerden geçiyoruz, kendimizi yeni tanıyoruz.
Bir empati de kurdun.
Tabii ki.
Evet.
Yani hani bunu sınırladım ama onlara destek olabilmek gerçekten benim için büyük bir zevkti.
Hı hı. Evet.
Şimdi kendi iş yerimde, kendi danışmanlık ofisimde kendi danışanlarımı ağırlamak için buradayım.
Hı hı. Hı hı. Kimler daha çok geliyor ya da en çok ne sorunlarla geliyorlar?
Şöyle, şu an ergen ve yetişkinlerle görüşüyorum.
Hı hı.
Şu ana kadar yetişkin ağırlıklı aldım.
Hı hı.
Bununla birlikte çocuğa da yöneleceğim.
Hı hı. Zaten bir aile olarak herhalde ele almak en doğrusu.
Tabii. Evet, evet.
Zaten problemi çözerken de aileyle de e, bir bağ kuruluyor sanırım. Hı hı.
Kuruluyor, kuruluyor.
Nasıl ilerliyor?
Orada
Size gelen danışan sorununu nasıl dile getiriyor? Siz onu nasıl anlıyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz? Bunlar da merak ediliyor.
şöyle kişiden kişiye göre değişiyor ama e, kendisini açması önemli.
Hı hı.
Bazen yönlendirmeyle gelenler oluyor, bazen kendisi geliyor.
Hı hı.
Ee, tabii ilk başlarda direkt açılmasa da birkaç seans sonrasında kendilerini daha rahat açabiliyorlar.
Evet.
Ee, hani Kesin bir işte şöyle ilerliyorum diyemem ama, e, kişiyle birlikte tabii ki o doğaçlama, <laughs> yani o gelen e, vakayla birlikte e, hani nasıl, ne şekilde destek olunabilir, neler yapılabilir, e, danışanla da görüşerek bu belirleniyor.
Hı hı. Kişiyle birlikte belirliyorsunuz herhalde. Hı hı. Biraz doğaçlama ilerliyor o zaman. <laughs> Birlikte. Hı hı. Hı hı. Sadece bu bölgeyle mi sınırlı yoksa online bir hizmette söz konusu olabiliyor mu?
Online de alıyorum, e, yüz yüze de alıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, tabii şunu da belirtmem gerekiyor ki yüz yüze danışmanlık e, daha verimli geçiyor.
Öyle geçiyor. Tabii o seansların süresi ve sıklığı vakaya göre değişiyor mu?
Tabii değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani şöyle en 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 az sekiz on seans gelmesi gerekiyor bir danışanın.
Hatta düzenli de gelmek gerekiyor. Bir psikologla yol almak mesleki açıdan, bireysel açıdan da çok önemli değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Bu konuyla ilgili neler söylersin?
Ee, şöyle, e, hepimizin başından e, bir sürü şey geçiyor, baş etmemiz zor olabiliyor.
Hı hı. Bir sürü şey geçiyor.
Hani bir şey olduktan sonra değil, e, olmadan önce önlem amaçlı gidilirse hepimiz için yani daha iyi olur.
Hı hı. Önce böyle farkında olmak, evet. Hı hı.
Tabii bu ulaşılabilirlik açısından da önemli.
Hı hı. Ben de. Hı hı.
Ee, kendimizi tanımak olsun, geliştirmek olsun, e, bunlar gerçekten faydalı olabiliyor.
Hı hı.
Bu arada geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bununla birlikte e, ben danışanlarıma da çok teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz. Hı hı.
E, gelip benimle görüştükleri için. Onlar kendi, aslında ben onlara kendileri adına teşekkür ediyorum.
Şöyle, aynen aynen.
Çünkü kendileri için bir şeyler yapıyorlar, geliştiriyorlar.
Hı hı. O olgunlukta ve o bilinçte olmaları çok değerli.
Tabii ki, tabii ki.
Evet. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Güzel bir meslek hayatı diliyorum size.
Çok teşekkürler.
Umarım daha farklı yerlerde yine yollarımız kesişir. Çok teşekkür ederim.
Umarım.
Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.